Günaydın arkadaşlar. İşe gitmeden önce malum çocuklarımız evde olduğu için benimkiler de evde. Onlara kahvaltılık mantar kavurmak istiyorum. Videolarımı izleyenler görmüşler. Daha önce fırında mantar için mantarların baş kısmını fırına vermiştim. Bunun köklerini de çöpe atmak istemedim. Değerlendirmek için bunları da kavurmak istiyorum arkadaşlar. Tuzunu ilave etmek istiyorum. Karıştırıp kavurmaya bırakacağım kısık ateşte. Arkadaşlar mantarlarımı kavurdum. Kısık ateşte kavrulması için kapağını kapatıp beklemek istiyorum. Domates biber atmıyorum mantarıma çünkü maalesef benim çocuklarım yemiyorlar domates biberli. Ben de yumurtalı yapmayı düşünüyorum. Kavurmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mantarlarımız sulandı. Ben mantara su koymuyorum. Tadı iyi olmuyor. Biraz daha kavurduktan sonra yumurtalarını ilave edeceğim. Mantarlarımıza bakalım pişmiş mi? Evet, suyunu çekmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su kalmamış. Yağ dönmüş. Ve mantarlarımız kavrulurken bu arada iki tane yumurtayı çatal yardımıyla çırptım. Şimdi bu yumurtamı mantarların üzerine ilave edeceğim. Ve şimdi karıştıracağım. Mantarlarımızı karıştırdık arkadaşlar. Biraz daha pişmesi için kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Bakalım mantarlarımız nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olmuş. Şimdi altını kapatacağım. Sonra kahvaltılarını hazırlayıp kendileri yiyecekler arkadaşlar. Afiyet olsun.